Bugün Tokat Turhal'dayız. Ee, aslında e, Türkiye geneli hep kadınların e, mücadelesi, sorunları, e, ezilen kadınlar, örnek olan kadınlar, e, genel anlamda e, hep e, kadın sorunu, ülkenin sorunu maalesef e, gündemde. E, ama bugün e, e, şöyle bir gurur, hem bir Tokatlı olarak hem de bir kadın olarak Nesrin Baş'ın evindeyiz. Nesrin Baş kim? Ee, tabii ki yanımdaki arkadaş değil, fakat onun e, ablası. E, onların evindeyiz. E, yarın da Nesrin Baş e, buraya gelecek. E, yarın da onu karşılayacağız. E, onunla da e, konuşacağız. Nasıl bir mücadele vermiş, neler yapmış. E, milli güreşçimiz. İşte milli güreşçi, kadından güreşçi olmaz, kadın güreşmez e, zihniyetini aşmış, e, bu anlamda mücadele etmiş. E, bunu tabii ki e, arkadaştan e, dinleyeceğiz ama bugün ben buradaydım. Hep annesinden de e, dinledikçe, annesi e, konuştukça ağlıyor tabii ki geçmişteki o e, özellikle hep e, kız çocukları. E, maalesef ki özellikle Anadolu'da e, oğlu olmayan e, aileler biraz e, hor görülür. Hatta oğlu olmayan e, kadının e, üzerine başka kadın getiren e, şeyi biliyoruz, zamanları e, biliyoruz. E, bunlar da altı kız kardeş. E, Er, er, erkek kardeşleri yokmuş fakat e, gerçekten e, dünyaya, özellikle ülkemize e, kız çocuğunun e, nasıl babasını gururlandırdığı, nasıl ailesini gururlandırdığı, nasıl ülkesini, memleketini, çevresine nasıl bir gurur saldığını e, gördük. E, o anlamda hem hemşerim olarak hem de e, kadın olarak dediğim gibi e, gurur verdi. Onun için buraya geldim. E, buraya gelişimin amacı neydi? E, kadından güreşçi olmaz deyip ve gizli gizli kaçıp inadına e, güreşe gitmiş ve şu an dünya şampiyonu, Avrupa şampiyonu, her anlamda e, gerçekten ülke geneli milli bir e, sporcu olmuş e, Nesrin Baş. Onun da e, ablası. Öncelikle sizi tanıyalım. Ne, ne söylemek istersin?
Ee, öncelikle hoş geldiniz. Ben Fatoş Baş, Nesrin'in ablasıyım. Ee, evimize misafir olduğunuz için de çok teşekkür ederiz. Bizleri dinlediğiniz için de ayrıca teşekkür ederiz. Nesrin başlayayım, Nesrin'den başlayayım isterseniz. Nesrin önceden Türkçe öğretmeni olmayı çok istiyordu küçükken. Hani voleybol falan oynuyordu ama hiç beklemezdik yani hani der, de, demezdik güreşçi falan olmaz. Ondan sonra işte bunun öğretmeni e, Nesrin'i görüyor, söylüyor işte diyor senden güzel güreşçi olur falan söylüyor. Bu gidiyor işte birkaç kere devam ediyor. Ondan sonra babam duyuyor bunu. Babamın kulağına geliyor, söylüyorlar işte kadından güreşçi olmaz falan diyorlar. Ondan sonra Nesrin hiçbir zaman dinlemedi tabii babamı. Hiçbir zaman şey yapmadı. Hep gizli gizli gitti antrenmanlara. Hep bize söylüyordu. Ben geliyordum eve. Söylüyordum Nesrin'e diyordum hani sen git antrenmanına, biz her zaman arkandayız. Hiç kimsenin sözüne kulak asma. Ondan sonra diyordu işte eve geliyordu Fatoş ablam şey babam geldi mi falan. Yok gelmedi, sen sakin ol. Ondan sonra işte babam işe gel eve gelmeden önce hemen Nesrin geliyordu antrenmanlardan. Ya bunu da söyleyen insanlar aslında çok büyük insanlar. Nesrin'e karşı gelen insanlar. Babama hep demişler kızdan güreşçi olmaz.
Toplum baskısı diyelim.
Evet, aynen öyle.
Babanın öyle düşündüğü değil, ya, toplum baskısı.
Aynen. Ya babam asla yoksa hani kadına e, karşı gelen bir insan değil ki altı tane kız çocuğu var. Her zaman da söyler. altı tane erkek oğlum olacağına altı tane kız çocuğum olsun. Yine söyler, yine söyler. E işte dediğiniz gibi toplumun baskısından dolayı hep e, kendini bir baskı hissetti. Dediler kadından güreşçi olmaz, açık saçık giyer falan. Ondan sonra e, baktı ki Nesrin Türkiye şampiyonu oldu. altmış iki kiloda Türkiye şampiyonu olmuştu. Biz bunu babama söyledik. İşte baba dedik bak böyle böyle Nesrin gidiyor hani güreşlere falan. Sonradan film vardı, bir dangal filmi. Onu da izlettik. Baktı ki Nesrin'in Nesrin'in e, şey var, dereceleri var, başarısı var. O izlediği filmdeki baba da kızlarına çok destekçi. Ee, ondan sonra zaten hep Nesrin'in hep destekçi, destekçisi oldu. Ablalarım olsun, keza kardeşlerim olsun. Biz her zaman Nesrin'in yanındaydık. Ee, şunu demek istiyorum. Kadın inandığı zaman, kendine güvendiği zaman başaramayacağı hiçbir şey yoktur. Bunu en çok da kız babalarına söylemek istiyorum buradan. Ee, kızlarınızı hiçbir zaman hani önüne engel olarak çıkmayın. Her zaman destekçisi olun. Her zaman onun yanında olun. Çünkü dediğimiz gibi kadının hiçbir zaman yapamayacağı bir şey yoktur ki kardeşimden pay biçiyorum. Geçenlerde olimpiyat kotası aldı. Olimpiyata gitti. Canı sağ olsun, belki madalyayla dönemedi ama bizim hepimizin gönlümüzün tahtı oldu. Gönlümüze taht kurdu. Gururumuz oldu.
Kaç defa
Evet, e, iki kez dünya şampiyonu, üç kez Avrupa şampiyonu. Geçenlerde de büyüklerde yetmiş iki kiloda şampiyon oldu, Avrupa şampiyonu. Biz kardeşimizle gurur duyuyoruz. İyi ki benim kardeşim, iyi ki canım diyorum. Ee, nasıl söyleyeyim?
Şimdi e, bu bu kadar örnek e, önünüzde dururken e, siz e, bu engelleri aşarak e, ne yapmak istersin e, ileriye dönük?
Evet. Evet. İleriye dönük. Ya şöyle bir şey. E, ben de hani istedim, ben de gitmek istedim bir ara. Ben de bir ara gitmiştim, bir hafta falan gitmiştim. Dedim bana göre değil mesela. Hep bana derler, keşke sen olsaymışsın hani halterci şeyi falan. Ondan sonra nasip değilmiş. Demek ki Nesrin'in nasibiymiş. Biz de kendi <laughs> çabamızla bir şeylerle uğraşmaya çalışıyoruz işte.
Evet, siz de çalışıyorsunuz.
Aynen çalışıyorum. Ya özel güvenlikten şey yapıyoruz işte.
Hı hı.
Bekliyoruz daha doğrusu. Öyle söyleyelim.
E, zaten öbür e, kızar e, kardeşiniz okuyor. E, hepsi okumuş, kendini yetiştirmiş.
Evet. Evet, evet. Evet.
E, kimse kocasının eline bakmayacak kadar güçlü.
Aynen çok şükür. Aynen çok şükür. Ya biz hep öyle yetiştik küçüklükten beri. Yeri geldi biz babamla çalışmalara gittik. Yeri geldi biz tarlalarda çalıştık.
Hı
Ya küçükken gördük yani emeği, alın terini.
hı.
O yüzden gördüğümüz için de çok şükür.
Hiç evde ekmek beklemedik diyorsunuz.
Aynen öyle abla, aynen öyle dediğiniz gibi.
Ekmeği getiren oldu.
Aynen öyle, aynen öyle. Ya çünkü hani diyorlardı hep e, babama, senin altı tane kızın var, hiç oğlun yok falan, babama hep dışlamak istediler. Çok şükür ki biz babamın başını her zaman dik tuttuk. Her zaman onun yanında olduk. Annemle beraber. Allah onları başımızdan eksik etmesin diyorum. Diyoruz ya, babam bizim arkamızda durdukça biz daha da şey güçleniyoruz. Çok şükür ki öyle bir insan.
Hı hı. Anneniz zaten hep yanınızda olmuş.
Evet, annem zaten hep destekçimiz.
Zaten kı- kı- kız kıza hepiniz e, gizli gizli göndermişsiniz.
Evet. Evet, tabii ki de annemin de katkısı var. En başta zaten o söyledi, hani dedi sen git dedi, ben her zaman arkandayım kızım dedi. Ya dediğiniz gibi babamın da aslında göndermeme gibi bir şey yoktu. Toplum baskısından dolayı hep bir geri çekti kendini. Baktı ki Nesrin başarı getiriyor. Ben niye hani bu kızımın arkasında durmayayım? Çok şükür diyoruz, gurur ya, gurur. Bir şey diyemiyoruz öyle.
Peki, teşekkür ederim. E, aynı başarıları e, bütün kadınlardan, bütün kızlardan e, bekliyoruz.
Biz teşekkür ederiz. İnşallah.
E, özellikle e, ya şimdi milliyetçilik yapmak doğru değil ama e, yani bölge milliyetçiliği, Tokatlı olup da bu bölgede ben de bir Tokat'ın kızı olarak ben de bu zorluklardan geldim, geçtim.
İnşallah diyoruz.
Hala bu zorlukların içindeyim.
Evet.
E, Nesrin'in hayatı biraz, mesleğimiz farklı ama e, bana biraz benziyor. E, aynı o zorlukları e, ben de yaşadım. E, toplumdan dolayı yaşadım, ailemden dolayı değil. E, ama e, hiçbir şeye e, boyun eğmeden dimdik e, Hem memleketimizin sesi oluyoruz, hem de kendimizi geliştiriyoruz, hem ayağımızın üzerinde duruyoruz. Kadından her şey olur. Çünkü her şeyi yapan kadın zaten. İnsanı yaradan da, doğuran da, büyüten de, o aklı fikri veren, o babaları da, erkekleri de doğuran da, yaradan da zaten kadın. Onun için kadından her şey olur. Erkekler önce kendilerine baksın diyorum. Görüşmek dileğiyle.
Oldu mu ya?